Ay. Hoppa. Ay, hoş geldin canım.
Aa, sen ne zaman geldin hayatım?
Şimdi geldim ben de.
Ay canım benim ya. <laughs>
Ay.
Hayatım sen yorgun görünüyorsun.
Evet, çok yorgunum canım.
Ayakta durma, gel şöyle oturalım güzelim. Ha?
Uf.
Heh, yavaş yavaş.
Ah.
Heh. Dedim ki çocuklar madem kafede, tamam mı?
Hı.
Hani sana iş olmasın, yorulmayasın diye ben böyle hazır pirinç getirdim kızarmış.
Ay, düşünceli kocam benim.
<laughs> Yalnız fabrika uğradık, böyle leş gibiyim. Bir duş alayım, ineyim, ondan sonra yiyelim, olur mu hayatım? Hadi al bakalım, sana vereyim ben bunu.
Tamam canım.
Hadi. Oh.
Tavuk gerçekten çok güzel pişmiş canım, çok lezzetli.
Çünkü adamların kendi tavuklarıymış, özel yetiştiriyorlar. Bizim işin orada bir yerde. Eğer canın çekerse çekinme, söyle bana, ben her zaman getiririm sana bu tavuktan.
Bu bu kadar güzel pişerse böyle her zaman aşeririm ben buna, hep isterim senden, haberin olsun.
Ay canım benim ya. Aşermek dedin de. Ya diyorum ki hani bir an önce şöyle bir artık öğrensek diyorum çocuğun cinsiyetini, tamam mı? Aslında sağlıklı olsun. Tek istediğim bu da. Hani öğrenelim de ona göre böyle o suymuş bu suymuş alalım getirelim süsleyelim odasını falan hazırlayalım. Elbiselerini alalım <laughs> diyorum yani, değil mi? <laughs> Hayır, yani tabii böyle seninle Edi ile Büdü gibi burada kaldık baş başa. Hani değil mi? Onu diyorum.
Ay Sadıkçığım bak başlıyorsun yine. Yani bu doğacak çocuğumuz da büyüyecek. Yarın öbür gün babacığım ben kendi evime çıkıyorum diyecek. Anne baba ben şu saatte geleceğim arkadaşlarımla buluşuyorum diyecek. Kendini buna da hazırlıyorsun değil mi?
Aman o zamana kadar kaç yaşına gelirim? Alışırım herhalde, değil mi? <laughs>
Alışırsın. Vallahi bana pek alışacakmışsın gibi gelmiyor Sadık. Bak bu çocuğu da öyle sıkarsan, üstünde baskı kurarsan karışmam.
Tamam hayatım, yani ben artık böyle pimpirikli olmamak için, baskı yapmamak için kendimi hazırlarım, çalışırım biraz o zamana kadar. Yani değil mi?
Sadıkçım, bak çocuklardan bahsediyoruz da aklıma şey geldi. Yani ne zamandır konuşamıyoruz, bu Cem'le Tuğçe'nin söz meselesi var ya.
Hı.
Hani ne zaman olacak o?
Yani ben yaz olsun diyorum, tamam mı? Yazın müsait yani.
Sen yaz diyorsun da Cem sömestrde sözlenelim diyor.
Ya bu çocuk ne kadar aceleci. Hayır yaz olsun diyorum ben ya. Allah Allah.
Hayatım öyle deme şimdi. Yani Tuğçe'nin ailesine gittik, tanıştık, gördük. Ne kadar modern insanlar onlar da ama bir de aile büyükleri var tabii. Hani Tuğçe ile Cem'in ilişkisini bilen. Onlar için en azından işi bir resmiyete dökmek lazım değil mi?
Hayatım istersen bu konuyu kapatalım tamam mı? Ben yaz olsun diyorum. Hem yarın akşam annene yemeğe gideceğiz. Onun da fikrini alır. Yaz konusunda karar veririz hep birlikte tamam mı?
Ah. Tam annemden fikir alırız evet.